Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyano çalacağız. Yani beni siz dinleyeceksiniz. Çok da güzel çalamıyorum ama iyi çalıyorum. Şimdi sizlere piyanomu gösteriyorum. Böyle bir sürü şeyler var ve en sonunda da bir yazı yazıyor son notada. Şimdi sizlere piyanomu çalacağım. Arkadaşlar tamam, anladınız zaten. Bu bir şakaydı. Ben kendim çalmadım. Ve çünkü bu demo. Demoyu kendisi çalıyor yani. Bakın. Ondan sonra bir de şunu da. Ben hiçbir şey yapmadan o kendisi çalıyor ve ben size şaka yaptım. Özür dilerim ama şimdi esas kendim çalacağım. Şimdi sizlere gerçekten kendim çalacağım. Little star, how I wonder what you are, like a diamond in the star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Roll, roll, roll your boat. Şimdi sizlere ablamın çalışını çekeceğim. Arkadaşlar şimdi ablam öbür şarkıyı çalacak. Arkadaşlar ablamın az önce çaldığı ablamın kanalın adı da Azra oldu. Takip edebilirsiniz. Zaten siz belki anlamışsınızdır. Aa, aynı ev, aa, aynı yer falan filan diye. Takip edebilirsiniz ve abone olmayı unutmayın.
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, na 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 na. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Güzel yorumlar yazmayı unutmayın.